Elazığ Bülten'den herkese merhabalar. Ben Sinem Maşut. Kameraman arkadaşım Ecem Sönmez ile birlikte bugün Elazığ halkından P K K'nın silah bırakması hakkında düşüncelerini soracağız. P K K'nın silah bırakması hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Ha, tabii. E, asla inanmıyorum ve güvenmiyorum. iki bin on beş sürecinde de gördük. E, çözüm süreci kesinlikle çok yanlış. Yapılmaması gereken bir şey ve en önemlisi şehit ailelerine, yakınlarına verilen en büyük darbedir bu benim için. Keşke böyle bir şey yapılmasa. Şu an konuşurken bile yani boğazım düğümlendi. Çünkü vatan, millet, bayrak, toprak hepsi benim için kırmızı çizgimdir. Keşke böyle bir şey olmasa. Ben inanmıyorum yani çözüm sürecine.
P K K'nın silah bırakması yani Başkanımız Selahattin Demirtaş'ın çıkması için iyi olacağı için bırakmasını istiyorum.
Hayırlısı olsun yani ülkeye, vatana olması gereken de buydu. Yani gelişmiş ülkelerin çağları nasıl atladığını, içindeki problemleri yok ettikten sonra yaşattıklarını hepimiz şahidiz. Güzel bir şey oldu yani. İster e, Kürt tarafından olsun, ister Türk tarafından olsun, yani her şeyin en güzeli, yani barış olmadan ne bir teknolojiye, herhangi bir zenginliğe ulaşılmaz. Yani benim de düşüncelerim burada, yani ilerisini göreceğiz artık. Bundan sonraki tek problemimiz olan Orta Doğu'daki şu terör problemi bittikten sonra eğer kendimizi geliştirebiliyorsak eğer artık bu saatten sonra kendimizi sorgulayacağız.
İnşallah yani sonu gelir, millet de kurtulur, vatandaş da kurtulur. Yani devlet çok büyük bedeller ödedi. Yazık günahtır, inşallah sonu iyi olur.
Vallahi olması gereken oydu. Yani yapılması gerekeni yaptılar. Bence geç kalınmış bir şey. Silah zoruyla hiçbir şey çözülmüyor. Yani kimse ölmesin.
Şimdilik iyi. Hele dur bakalım ne olacak sonu. Onuna bakmak lazım. P J K var, S D G var, Y P G var, P K K var.
Gayet güzel bir şey.
Ya valla barış iyidir yani, barış olması iyidir. Yani iyidir yani, silahların bırakılması iyidir yani.
Tamam. Peki siz?
Barışın olması ama barışın düzenli, tertipli olması gerekir. Arkasında başka bir plan yoksa, bir şey yoksa, yoksa güzel bir şey tabii ki.
Yani zannetmiyoruz bırakan, yani sonu iyi gelmez.
Valla bırakması lazım yani. İnşallah da bırakır, daha tekrar bir şeye dönmez yani. İnşallah da bırakır.
Barış her zaman güzeldir.
Ee, bence iyi fikir yani, güzel, güzel bir şey.
Bırakması iyi.
He iyi, he iyi bir şey.
Sizce?
Tabii canım iyi yani, barış kardeşlik gelir. Millet rahat yaşar. İsteyen istediği yere gidebilir. Ee, <laughs> tabii tabii mutluyuz.
Tamam.
Eski günlere göre e, şu an herkes istediği gibi geziyor. Ee, Daha rahat.
daha rahat.
Köylerde olsun, kırsal kesimlerde olsun. Eskiden e, çok sıkıntılıydı. Mesela köydeyken, biz bir ara köydeydik. E, doğru dürüst bir yere gidemiyordum. Korku vardı. Millet rahat yaşayamıyordu.
Ama şimdi çok şükür barış, kardeşlik var, rahat, herkes rahat yaşıyor evlerinde.
Ki bıraktı, çok hoş oldu. Bırakması iyi oldu. P K K elli senedir Türkiye'yi yedi bitirdi. O, bırakması çok hoş oldu. İnşallah sonu gelir.